Left shark don't give a.
Merhaba, ben Emrecan, bugün sizlerle Minecraft'ta Micro Battle'da oynuyoruz arkadaşlar. Manyak güzel bir mini games. Eski mini games, eskiden çok oynardım şimdi fakat gireyim dedim, güzel geldi. Seriden sizlerden alım yapacağım arkadaşlar, fakat like atmayı unutmayın. Yani çok like gelirse 4'e 4 bir odaya, boş bir odaya girip sizlerle beraber video çekeceğim. Like atarsanız sevinirim. Evet. Şu an mavi takımız. Biraz sessiz olacağım arkadaşlar bu seride. <clears throat> Çünkü odaklanması gereken bir oyun. Ölünce her şey bitiyor çünkü. Evet, açıldı periyot. Biz blok kazalım. Çünkü bizim bloğa ihtiyacımız var yukarı çıkmak için falan. Koruma, yukarıda kalelerde koruma yapmak için göstereceğim şimdi bilmeyenlerinize. Arada bir bloklar düşüyor burada, sınır daralıyor. Hemen çıkalım. <clears throat> Hop. Şöyle. Allah. Evet. Şunu alalım. Alamadık da. <laughs> Dur. Maalesef kırmak zorundayız. Heh, tamam. Yok abi. Hiç sevmiyorum şunu ya. Kıracağız. Evet, yarım saat. Evet. Ha, Javikirler. Biz şu an birinciyiz. Anlaşılan. <clears throat> Hemen çıkalım. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Kırmayalım. Şuraya bir ok sallasak. Arkadaşımıza yardım etmemiz lazım. Helal lan sana. Helal. Güzel. Helal. Bloklar adam mı? Yok. 3 kişi var. Bizden 3 kişi var. Fullüz yani herhalde. Oğlum bana da bırakın lan. Dur. <clears throat> Başka. Kırmızılardan bir kişi kalmış. Nerede? Neredesin lan? Aha. Evet, yukarıda. Oraya ancak şöyle gidebiliriz. Hop. Lava düşme durumu da çok aşırı yüksek burada. Allah, ok atma. Kazacağız abi maalesef. Kaz kaz kaz. Tamam, bu kadar yeter. Allah. Hop. Dur, yetmez bence de. Birazcık kazalım. Dediğim gibi çok güzel bir mini games arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten. Senin var ya sülalenin. Neşe. Neşe ayıp. Vur Neşe, vurur. Vurul abi, vurul ya, vurul ya.
Ölmedi lan. Abi. Abi iyi vurduk da ölmedi. Benden bir kişi kalmışız lan bizden. Hayır. Gelmeyin. Abi birisi yerde. Tünelde. Allah. Allah belanı versin ya. Ya ben ne kadar gerizekalıyım ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mallık yaptık. <laughs> Öyle kazanmamız önemli değil. Burada öyle eğlenmeniz önemli. Tanıtım amaçlı zaten bu da sizlerden alacağım için. Üçünden de bir kişi kaldı. Neşe burada. Sebi var. İzleyelim. Hop. Başka başka başka. Evet, bunların kapışmasını izleyeceğiz. Neşe yaklaşıyor mu? Sebi team işareti yapıyor. Sarılı zaten yerin altında bir yerde. Yani gördü herhalde. Gerizekalı. Böyle mallar. <laughs> Ben de malım tamam ama şimdi bu ayrıydı. Dur. Evet, bir yeri kazıyor. Aa, adam geldi. Geldi, evet, kapışma son 1v1. Tamam, sarılı kaybediyor. Son canıyla dalmak istiyor. Ve kılıç bug'ı var. Oo, aldı lan. Helal olsun. Evet, GG. Bir el daha atalım, ondan sonra kapatalım videoyu. Dediğim gibi kötü kazandığım videoyu koymayacağım bu bölüm. Çünkü tanıtım olduğu için sizlere nasıl bir şey olduğunu göstereyim bilmeyenlere. Başlıyor şimdi zaten. Hemen 60 saniye sonra başlayacak. Bu ne abi? Buradan bir şey seçebiliyoruz mu? Kit. Aynen, kit seçebiliyoruz. Benim de 4500 gemim var. Biz Archer alalım ya. Aldık mı? Ha, bir takımdan 3 kişi almışlar ya bizim takımdan. Şuna bak. Tamam. Ama ben şunu son kez deneyeyim de. Tamam, bu oldu herhalde ya. Bir deneyelim. Başlıyor. Hop. Olmamış. <laughs> Dur hemen kazalım. Hadi hadi 3 saniye. Hemen kazacağım, hiç zaman kaybetmeyeceğim. Direkt yukarı çıkacağım, taktik yapacağım. Hop. Bayağı bir kazalım. Adamlar hemen yanımızdalar yani, görmezlerse iyi. Dur şunu. Ah be, gitmedi. Evet, periyot açıldı. Hemen çıkalım. Oh, oh. Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yardım lan, yardım. Yardım gerizekalı, yardım. Lan Hazar. Beyinsiz. Allah belanızı versin ya. Ya beyinsiz misin ya? Öl. Ya böyle takım olmaz ya. Ya evet arkadaşlar, oynamayı bilmiyorum ama ben sizin için böyle bir video çekeyim dedim. Siz de bu bölüme gelmek istiyorsanız bir like'lara göre ben bir alım yapacağım, izlenmeye falan göre. Çünkü o mini games'ler fazla izlenmiyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video neredeydi? Bye bye.